Demokratik Toplum Kongresi ve bileşenleri tarafından salgın nedeniyle oluşturulan Covid on dokuz Bölge Kriz Koordinasyonu çalışmalarını sürdürüyor. Artı T V Diyarbakır temsilcisi Bahar Kılıçgedik bu çalışmaları ve ortaya çıkan sonuçları D T K Eş Başkanı Leyla Güven'le konuşacağız. Bahar, sözü sana ve Sayın Güven'e bırakıyoruz.
Salgınında hem ölüm olayları hem de vaka sayısındaki düşüş nedeniyle bir normalleşme sürecine girilebileceğinden bahsediyor. Hatta bu konuda bir takvim bile oluşturmaya başladı. Peki gerçekten de bir normalleşme süreci söz konusu mu? Hem bu konuyu hem de bölgedeki son durumu Demokratik Toplum Kongresi Eş Başkanı Leyla Güven ile konuşacağız. Yayınımıza hoş geldiniz. Leyla Hanım'ın sesini ben alamadım. Sanırım teknik bir sıkıntı var.
E, seste bir sorun mu var? Hı.
Tamam, şimdi aldım. Evet, Demokratik Toplum Kongresi olarak e, bileşenlerinizle birlikte Covid on dokuz Bölge Kriz Koordinasyonu oluşturdunuz.
Geliyor mu?
Öncelikle çalışmalarınızdan bahsetmenizi rica edeceğim. E, bölgedeki son durum nedir Leyla Hanım?
E, doğrusu bu <clears throat> pandeminin e, bütün dünyanın gündemine geldiği gibi e, Türkiye'de ve Kürdistan'da da gündeme geldiği dönemlerde e, Kürdistan'da bulunan bütün kurumların, sivil toplum örgütlerinin, siyasi partilerin, e, hatta kadın derneklerinin de içinde olduğu e, bir e, kriz koordinasyonu oluşturuldu. Bu kriz koordinasyonunu basına deklare ettik ve e, o günden e, sonra da çalışmalarımıza başladık. Biz şunu çok iyi biliyoruz, e, yani Kürdistan e, kendine has, kendine özgü e, birçok zorlukları olan bir coğrafyadır. Yani devletin bilinçli bir şekilde yıllardır e, şehirler arası gelişmişlik düzeyinde bile çok büyük fark koyduğu e, kentlerden bahsediyoruz. Belediyelerine kayyum atanmış kentlerden bahsediyoruz. E, toplumun yüzde altmış yetmişinin işsiz olduğu bir toplumdan bahsediyoruz. Dolayısıyla pandemiye karşı kendisini koruması çalış, korumaya çalışması aynı zamanda açlıkla mücadele etmesi demektir. Aynı zamanda birçok şeyle mücadele etmesi demektir. Hala Hakkari'de, Yüksekova'da bu mevsimde bile kar yağışı var, yollar kapalı. Van'ın birçok yerinde kar yağışı var, yollar kapalı. Dolayısıyla yani böyle bir coğrafya her açıdan zor bir coğrafyada e, kriz koordinasyonu olarak halkın bütün taleplerine cevap olabilmek için kuşkusuz çok büyük bir çaba sarf ettik. E, bu, bu noktada çeşitli zamanlarda kamuoyunu bilgilendirmek için de açıklamalar yaptık. Kriz koordinasyonumuz e, bugün de bir açıklama yaptı. Bu açıklamayla aslında e, duyduğumuz kaygıları kamuoyuyla paylaşmak istedik. Yaşananları paylaşmak istedik. Yani normale dönüş, evet, yani pandeminin normale döndüğünü iddia edenlerin aslında iddialarını ispatlamakta zorlandıklarını belirtmek istiyoruz.
Nedir kaygılarınız?
Hiçbir şey normale gitmiyorken, e, yani e, bilgiler toplumdan e, gizleniyorken, e, çalışmalar şeffaf yürütülmüyorken e, biz şimdi iktidarın e, işte düşüş var sözüne nasıl e, inanalım?
Çünkü e, bu konuda yaşadığımız şeyler var.
Hı hı.
E, yani eğer gerçekten e, normale gittiğini bileceksek o zaman Diyarbakır başta olmak üzere Kürdistan'daki bütün illerde vakalar ve e, diyelim sağlık e, çalışmaları neden P T B ve e, S E S, yani Sağlık Emekçileri Sendikacılarının bulunduğu e, şeylerden saklanıyor, gizleniyor. Neden? E, şeffaf yürütülse biz de bugün gerçekten öyledir diyebiliriz. Ama Kürdistan'da bizim tespit ettiğimiz şeyler var. Yani sağlıkçılar kuşkusuz bilgi vermeye çalışıyor ama e, sağlıkçılara da sağlıklı bilgi verilmiyor. Yani hastanelerde, Kürdistan'ın boyutuyla söylüyorum.
Tespit,
Buyurun.
tespitlerinizi alabilir miyim öncelikle? E, bu düşünceye, e, bu, bu izlemimizin nedeni nedir?
Hı hı. Yani e, bir e, vaka olduğunda, örneğin bir insan rahatsızlandığında, hastaneye gittiğinde normalde testler e, ancak yüzde doksan e, oranında olduğunda negatif ya da pozitif olması durumu anlaşılır. Ama yüzde altmış yaptığında bu negatiftir diyor ve hastayı eve gönderiyor. Hayır, o hasta evde tekrar rahatsızlanıyor. Pozitif olduğu anlaşılıyor. Dolayısıyla bu hastalığı başkalarına da bulaştırmış oluyor. İkincisi, vaka geldiğinde pozitifse dahi e, bu vakanın e, yani geriye dönüş, dönük olarak nereden geldiği, bu insan ne yapıyordu bu hastalık e, hastalığı kaptı. E, eğer çalışıyorsa o zaman iş yerindeki herkes bu konuda e, şey altında kalacak. Eğer evden geliyorsa ev ahalisi, yani geriye dönük bir çalışma yapılmıyor bu konuda. Dolayısıyla o gelen kişi e, sanki yani tek başına yaşıyormuş gibi yaklaşılarak hastaneye yatırılıyor ve pozitif deniliyor. Geridekiler de e, zaman içerisinde tekrar pozitif vaka olarak hastanelere başvuruyor. Yani bunun gibi aslında sağlıklı bir çalışmanın yapılmadığı her açıdan belli olan bir durum söz konusu. İşte kriz koordinasyonumuz buna dikkat çekiyor. Diyor ki bu mevcut haliyle siz kalkıp topluma sanki her şey normale gidiyormuş gibi yaklaşamazsınız. Böyle bir açıklama yapamazsınız. Yani bir sokağa çıkma yasağını bile elinize yüzünüze bulaştırdınız. İnsanlar e, işte sokağa çıkma yasağı var denildiğinde son anda sokaklara döküldüğünde belki de o gece e, birçok insan e, vakayı sokakta e, sosyal mesafe korunmadan şey yaptığı için kaptı. Dolayısıyla şimdi gene bir şey yokmuş gibi yaparsanız yeniden vakaların artışı söz konusu olabilir. Biz e, bunun için dikkat çekmek istedik. Bunları e, kamuoyuyla paylaşmak istedik.
Peki Sayın Güven, şunu sormak istiyorum. İktidar bu açıklamayı yaparken bilimsel verilere dayanarak yapmıyor mu sizce?
E, yani keşke biz şu anda gönül rahatlığıyla bilim insanları kendilerini özgürce ifade edebiliyor deseydik.
Ama diyemiyoruz. Yani Sağlık Bakanı dahi açıklamayı yaparken defalarca Sayın Cumhurbaşkanım demek zorunda kalıyor. Onun sayesinde, onun öncülüğünde, onun söylemiyle demek zorunda kalıyor. Yani tekelleşmiş bir bilgi var. Bu tekelleşmiş bilgide bilim insanları özgürce konuşabilse evet biz onlara riayet ederiz. Onların söylediğini önemseriz. Çünkü onların e, alanıdır bu. Bu konuda söyleyecekleri her şey bilimseldir. Ama öyle değil, bilim de e, egemenler tarafından e, aslında toplumdan gizlenen bir hal aldı. Onun için e, biz gene de gene de bilim insanlarının ve sağlıkçıların, özellikle Türk Tabipler Birliği gibi e, Sağlık Emekçileri Sendikası'nı diyelim şey yapan insanların açıklamaları bizim için son derece önemlidir. E, şimdi e, Sağlık Bakanı e, çıkıyor, veri veriyor. Diyor ki işte ölümler azaldı. Peki sağlık emekçileri de diyor ki hastanelerde birçok ölünün nedenini Covid olarak koymuyorlar. E, peki buna nasıl emin olacağız? Yani ölüm raporları var belediyelerin ellerinde. Belediyeler onları açıkladığında bu defa belediyelere bir şey söz konusu oluyor. Bir saldırı söz konusu oluyor. Halbuki belediyelere intikal etmek zorundadır defin işlemleri. Dolayısıyla orada açığa çıkıyor ki çok fazla vaka var. Şimdi bunların hepsi saklandığı için biz şimdi temkinli yaklaşıyoruz.
Sizin, sizin belirttiğiniz bir Sizin belirttiğiniz bir nokta olmuştu. Daha önce yaptığınız açıklamalarda da e, koronavirüs salgınından dolayı ölenlerin e, kayda normal ölüm olarak geçtiği yönünde bir açıklamanız vardı koordinasyon olarak. E, şimdi iktidarda diyor ki vaka sayısında ölüm olayında düşüş var. E, gerçekten sizce e, bu sayı iktidarın belirttiği, Sağlık Bakanı'nın açıkladığı veriler e, doğru veriler mi değil mi? E, sizin bu yöndeki raporunuza da e, değinirseniz.
Ee, yani biz gerçekten samimiyetle söylüyorum, biz gerçek olmasını çok isteriz. Biz Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı açıklamalarda ölüm sayısının azalmış olmasını çok isteriz. Ama e, etrafımızda gördüğümüz, çevremizde gördüğümüz ve duyduğumuz her şey bunun doğru olmadığını ortaya koyuyor. E, doğru olması gerekiyor. E, normalde bir iktidar e, yani söyledikleri toplum tarafından kabul görmelidir. Ama e, A K P iktidarı bugüne kadar on sekiz yıl boyunca neyi söylediyse onun tersi çıktı. Yani bir güvenirliği kalmadı toplum üzerinde. Böyle bir süreç yaşanmışken bu verilerin de doğru kabul edilmesi e, mümkün değil. Yani biz bunu sorgulamak zorunda kalıyoruz. Çünkü dediğim gibi yani bir İçişleri Bakanı kalktı adeta toplumun sağlığıyla e, şey yaparak kumar oynar gibi son anda toplumu sokağa döktü. Bu nasıl bir devlet işidir? Bu nasıl bir e, ciddiyetsizliktir? Şimdi bunları gördüğümüz için e, eğer gerçekten bu konuda samimiyseniz o zaman Türkiye'nin en saygın kurumunu işin içerisine katın, biz de size inanalım.
Aynı zamanda e, bu pandemiyle mücadele ettiğini iddia ettikleri bir e, çalışmayla e, başka işler yaptıklarını gördük. Bütün topluma içeri girin diyorlar. Türkiye evde kal diyorlar. E, biz bize yeteriz diyorlar. Çeşitli kampanyalar yürütüyorlar. Ama kendileri e, topluma karşı suç işlemeye devam ediyorlar. Yani bundan hiçbir şekilde geri adım atmıyorlar. Örneğin yani dün işte bir Mayıs İşçi Bayramı'ydı. E, birçok polisin de hayatını tehlikeye atarak, oraya gelen insanların da hayatını tehlikeye atarak e, oradaki DİSK yetkililerine müdahale edildi. E, eğer gerçekten e, pandemiyle mücadele ettiklerini, söylediklerine inanmamızı istiyorlarsa neden bunu yapıyorlar? Yani mezarlıklar şu anda tahrip ediliyor. E, Kürt gençlerin mezarlıkları kırılıyor. E, bir yandan ciddi anlamda e, topluma karşı bir sürü e, şey yapılıyor. Yani e, Grup Yorum ölümle, e, şu anda İbrahim Gökçek ölümle burun buruna gelmiş, bu konuda adım atmıyor. Yani demek istediğim gerçekten bu konuda samimiyetlerine inanmak isterdik ama A K P, M H P'nin ortaklığıyla bugüne kadar bu konuda toplum üzerinde bir ağırlığı kalmadı. Dolayısıyla biz şu anda da söylediği her şeye temkinli bakmak zorundayız. Çünkü halk sağlığıdır. Önemli olan gerçekten herkes için her şeyin önünde gelen şey halkın sağlığıdır, toplumun sağlığıdır. Bu riske atılamaz. Bunun üzerinde e, yani şey yapılamaz. E, diyelim işte şöyle mi yapsak, böyle mi yapsak denilemez. Dünyada sağlığa yatırım yapmayan.
Peki olası,
Evet.
olası bir normalleşme süreci e, nasıl sonuçlar doğurur?
E, yani normalleşme e, henüz başlamadı. Bakın önümüzde e, şu anda biz Ramazan ayındayız. Hafta sonları e, işte zaten e, üç gün diyelim e, ya da iki gün sokağa çıkma yasakları oluyor büyük şehirlerde. E, ama diğer yerlerde de hala insanların tam olarak içeriye girmediğini görüyoruz. Neden? Çünkü sosyal devlet olma olgusundan uzak bir devlet yapılanması olduğu için insanlar çalışmak zorunda. Örneğin evde kalın diyor. Aynı zamanda e, binlerce, milyonlarca insan işe gitmek zorunda kalıyor. Toplu taşıma araçlarını kullanmak zorunda kalıyor. Sosyal mesafeye uyamaz. Yok öyle bir şey. E, bir, bir yandan normale dönme diyor. Adalet Bakanı sürekli cezaevlerindeki görüş yasağını uzattığını belirtiyor. Cezaevlerinden çok ciddi vaka e, şeyleri geliyor. Haberleri geliyor. Yani Konya'da elli beş tane tutuklunun e, testinin e, pozitif çıktığı söyleniyor. Soma'da iki yüz işçinin testinin pozitif çıktığı söyleniyor. Dolayısıyla bunların hepsi böyleyken e, biz e, normale dönüyor çünkü e, vakalarda azalma var sözüne e, biz çok e, katılamıyoruz. Yani katılmamız mümkün değil. E, bunun için e, öncelikle devlet olarak sorumluluklarını yerine getirmesi gerekiyor bu ülkenin. Yani bin lira vatandaşa e, para ver, ve, vereceğini söyledi, vermeye başladı. Bu bin liraları almak için e, postanelerin ve bankaların önüne giden insanlar evinden eğer temiz gittiyse bile oradan e, şeyi kapmış, virüsü kapmış olarak dönmüş olabilir. Yani böyle e, iç içe geçen bir risk faktörü var. Bu bunu birbirinden ayıramıyor. Bu konuda e, gerçekten bir bir devlet olgusuyla, devlet diyelim e, bütün olanaklarını kullanarak e, ha, halka yararlı olabilecek bir pratiğin içerisine giremiyor. Şimdi bunun karşısında biz e, biz tabii ki toplumu uyarmak zorundayız. Çünkü biz e, şu anda görüyoruz, sadece hastalıkla mücadele etmiyor insanlar. Ekonomik olarak, sosyal olarak, ekolojik olarak birçok konuda bir yıkım söz konusu. Türkiye'de gelinen aşamada çok ciddi bir ekonomik kriz var. Yarın pandemi bitse dahi Türkiye çok büyük bir ekonomik krizle yüz yüze kalacak. Dolayısıyla bunların hepsini gölgelemeye çalışan bir iktidar var. Yani içte insanlar bir evine ekmek götüremezken sen koli koli bilmem ne e, şey Avrupa'daki çeşitli ülkelere katkı sunduğunu söylüyorsun. Aslında yurt dışında kaybolan imajını bununla tekrar kazanmaya çalışan bir anlayış söz konusu. Dolayısıyla bizim bu iktidarın söylemlerine e, katılmamız mümkün değil. E, yani biz e, toplum sağlığıyla e, gerçekten çok e, yakından ilgili olmadığını, kendi iktidarını ayakta tutmaya çalışan bir iktidarla karşı karşıya olduğumuzu, bunu da çeşitli pratikleriyle bildiğimizi, e, bu riskleri e, toplumla paylaşmak istediğimizi kriz koordinasyonu olarak da belirtmek istedik. Dediğim gibi Kürdistan'ın tüm kurumları bu kriz koordinasyonu içerisinde. Halkımıza hep şunu söyledik, gene söylüyoruz sizin aracılığınızla. E, devletten bu anlamda bir şey beklemek mümkün değil. Devlet bugüne kadar acı, gözyaşı ve zulümden başka bir şey getirmedi bizim coğrafyamıza. Biz kendi tedbirlerimizi kendimiz alalım, dayanışmamızı büyütelim ve bu pandemiyle birlikte e, bu bütün diğer e, faktörlerden de kendimizi koruyalım diye e, halkımıza belirtmek istiyorum.
Peki tedbirler yetersiz diyorsunuz, şeffaf bir süreç yürütülmedi diyorsunuz.
Hı hı.
Cezaevlerinden bahsettiniz aslında. Koordinasyon olarak da cezaevleriyle ilgili talepleriniz vardı. Sizden o talepleri tekrar bir dinleyebilir miyiz? Görüş yasakları, bunları siz nasıl değerlendiriyorsunuz aynı zamanda tedbirler noktasında?
Evet. Evet. Yani e, gerçekten e, on beş Temmuz darbe girişimini Allah'ın bir lütfu olarak gören A K P bu pandemiyi de adeta bir lütuf olarak görüyor ve böyle ele alıyor. Cezaevleri konusu da bunlardan bir tanesi. M H P ile A K P'nin uzun süredir üzerinde çalıştıkları bir infaz yasası düzenlemesi vardı. Bu infaz yasası düzenlemesinde topluma karşı suç işlemiş herkesi içine kattılar ama A K P'ye ve M H P'ye, onların iktidarına eleştiri getiren insanları içeride adeta ölüme terk ettiler. Şu anda çok büyük bir riskle karşı karşıyayız. Eğer pandemi, yani bu virüs cezaevlerinde şu anda dağılmaya başlamış, eğer daha da ilerlerse emin olun bir katliama neden olacak.
Birçok ülke bu konuda cezaevlerinin kapılarını açtı. Birçok Avrupa ülkesinden uluslararası kuruluşlar e, çağrı geldi. Bu konu çok ciddidir. Aman aman e, cezaevlerini bu konuda şey, yakın takibe alın ve tutsakları bırakın denildi. Buna rağmen biz Kürt düşmanlığı içerisinde olan e, A K P iktidarının e, bu konuda bir önlem almadığına, sadece Adalet Bakanı'nın çıkıp arada bir vaka sayısı şu kadardır, şu şöyle olmuştur söylemiyle bu iş çözülemez. Bu çok ciddi bir risktir. Ve bu risk sadece A K P'yi değil, A K P, M H P'yi tabii ki e, gerçekten en direkt etkileyecek ama bütün Türkiye toplumunu etkileyecek bir olgudur. Çünkü göz baka baka gelen bir e, katliamdır. E, buna göz yummak mümkün değil. Anayasa Mahkemesi'nin bu konuda bu yanlıştan Türkiye'yi çevirmesi, döndürmesi gerekiyor. Anayasa Mahkemesi'nin sağduyuyla yaklaşması gerekiyor. Bu insanlar e, daha önce aslında Erdoğan'ın kendisi de söylemişti. Topluma karşı suç işleyenleri affedemem ama devlete karşı işlenen suçları affedebilirim demişti. Biz tekrar o sözünü hatırlatarak evet gerçekten de şu anda cezaevlerinde sadece düşüncelerinden dolayı tutsak olan binlerce insan var. Cezaevlerinin kapıları açılmalı. Başta kronik rahatsızlıkları olan hastalar, yaşlılar, kadınlar, çocuklar, bütün cezaevlerindeki tutsaklar bırakılmalıdır diye düşünüyoruz. Çünkü ölüm karşısında alınacak başkaca cezaevlerinde bir tedbir yoktur. Ben altı yıl kendisi de, kendim de cezaevinde kalan birisi olarak söylüyorum. Orada o küçücük koğuşlarda e, olması gerekenden çok daha fazla sayı varken sosyal mesafeyi koruma şansın yok. Doğru düzgün beslenme şansın yok. Sevgili Gülten Kışanak, Çağlar Demirel, Nur Hayat Altun ve diğer bütün arkadaşlarımız rahatsız, kronik rahatsızlıkları olan arkadaşlarımızdır. Sevgili Selahattin Demirtaş. Bunların hepsi risk grubundadır. E, bu bunları göz önünde bulundurarak bir an önce e, bu e, Anayasa Mahkemesi bu yanlıştan Türkiye'yi geri çevirmeli, Türkiye'yi büyük bir yıkımdan kurtarmalıdır diye düşünüyorum.
Peki e, Sayın Güven, son sorum olsun. E, sokağa çıkma yasakları sizce devam etmeli mi? Önümüzde bayram var. E, bu konuda bir çağrınız var mı karantina noktasında?
Ee, yani sokağa çıkma yasaklarını biz e, asla tasvip etmiyoruz. Yani sokağa çıkma yasaklarıyla işin çözümünden ziyade farklı yöntemlerle e, bu şeyi geliştirmek gerekir diye düşünüyoruz. Fakat devlet önlem almadığı için e, toplumda sokağa çıkmayarak kendisini koruyabilir. O açıdan bir e, bu, bu, bu konuda çağrı yapıyoruz. Yani diyoruz ki e, sokağa çıkma yasakları olmasa bile Ee, insanlar işi olmadığı müddetçe dışarı çıkmamalı, hem kendisini hem kendi toplumunu korumalıdır. Örneğin sizin de belirttiğiniz gibi bayram geliyor. Şu anda Ramazan e, sürecindeyiz. E, bayramda da aynı şekilde bu mesafelerin korunması ve insanların çıkmaması gerekiyor. E, sonuçta e, yasak olmasa dahi e, bilinçli bir toplum kendi kendisini korumayı bilir.
E, bilinçli bir toplum alınan önlemlere riayet eder. Ama dediğim gibi devlet olgusuna bir güven kalmadığı için e, devlet A dediğinde vatandaş B'yi yapıyor. Çünkü diyor ki bu devlet ne yapıyorsa tersini yapmak lazım. Ama biz de yurttaşlara diyoruz ki bu riski almayın. E, yani sokağa çıkma yasağı olsa da olmasa da lütfen herkes kendi önlemlerini alsın. Kendi mahallesinde kendi komşusuyla dayanışma içerisinde olsun. E, ve bu konuda kendisinin yapabileceği şeyin her şeyin önünde geldiğini bilmesi gerekiyor. Herkes kendi evini ve çevresini koruduğunda zaten bir bütünen toplum korunmuş olacak. Bir diğer olgu da kadın olgusudur. Yani evde kal Türkiye ile birlikte maalesef içeride kadınlar şiddet görüyor ve her gün kadın ölümleriyle e, bizler karşılaşıyoruz. Biz kadın olarak da bu konuda e, yani toplum içerisinde suç işlemiş ve kadın cinayetlerinden dolayı tutuklu olup işte bu infaz düzenlemesiyle birlikte bırakılanların tekrar kadınlara ve çocuklara karşı suç işlediklerini üzülerek görüyoruz. O açıdan e, yani televizyonunuz aracılığıyla da e, erkek egemen zihniyeti taşıyan bütün erkeklere seslenmek istiyorum. Yani evde kaldıkları süre içerisinde kadınlara şiddet uyguluyorlar. Kadınlar savunmasız değildir. Kadınlar öz savunmalarını geliştirebilirler. Kendilerini koruyabilirler ama erkekler de bu tür anlayışlardan uzak durmalıdırlar. Topluma karşı, kadına karşı suç işlemesinler demek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Güven.
Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Evet, e, Leyla Güven, Demokratik Toplum Kongresi eş başkanıyla konuştuk. Covid on dokuz Bölge Kriz Koordinasyonu olarak hem bölgede yaşanan e, sorunları anlattı, cezaevlerindeki riske dikkat çekti ve iktidarın e, söylemlerini eleştirdi. Sözü yeniden haber merkezine bırakıyorum.
Teşekkürler Bahar, sana ve Sayın Güven'e.